Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Megane 3 ve Fluence ailesi araçlarda iç aydınlatma ampullerini LED ile değiştirdiğimizde LED lambaların kısık bir şekilde yanması durumundan bahsetmek istiyorum. Marka ve model olarak her ne kadar Renault Megane 3 Fluence desem de günümüz araçlarının çoğunda bu durum yaşanmakta. Yaşanılan bu durum için sorun veya problem tabirlerini kullanmıyorum. Çünkü bu aslında bir sorun değil. Bizler aracın tasarım kriterlerinin dışına çıktığımızdan dolayı karşılaştığımız bir durum. Peki neden böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz? Uygulamalı olarak size göstermek istiyorum. Sistemin çalışma yapısını daha iyi anlamak için böyle bir test ortamı kurdum. Burada PWM kaynağı olarak bir adet Arduino Uno'muz var. Arduino Uno'yu Renault grubu araçlardaki UCH ünitesi olarak düşünebilirsiniz. PWM kaynağımız bir adet MOSFET'i sürüyor. MOSFET de lambayı anahtarlıyor. Araçlarımızda da sistem aynen bu şekilde. Arkada da gördüğünüz gibi sisteme bir adet osiloskop bağlı ve osiloskop üzerinde bazı grafikler görüyoruz. Ekranın alt tarafındaki çizgiyi 0 volt, üst tarafındaki çıkıntıları da 12 volt olarak kabul edebilirsiniz. Aracımızdaki UCH ünitemiz bir periyot içerisinde çok kısa bir zamanda 12 volt gerilimi açıp tekrar geri kapatıyor. Ve bunun neticesinde de lambaya bir gerilim uygulanıyor. Fakat bu işlem o kadar hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ki gördüğünüz gibi lamba yanmıyor fakat üzerinden bir akım geçiyor. Osiloskopun mevcut ayarlarında 500 mikrosaniye değerini görüyoruz. Fakat kafa karıştırmamak için durumu şöyle anlatmak istiyorum. 1 saniyeyi milisaniye cinsine çevirdiğimizde 1000 milisaniye elde etmiş oluyoruz. Bu 1000 milisaniyenin 10 milisaniyesinde lambaya gerilim uygulayıp geriye kalan 990 milisaniyede kapatırsak gördüğünüz gibi halojen lambalarda böyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani lambanın üzerinden akım geçtiği halde lamba yanmıyor. Peki tasarımcı neden böyle bir yapıya ihtiyaç duymuş? Biraz da ona değinelim. Günümüz araçlarında üzerindeki donanımların arıza tespitlerini kolay bir şekilde yapabilmek için bazı yöntemler kullanılıyor. İç aydınlatma lambalarında lambalara çok kısa aralıklarla gerilim uygulayıp lambanın çektiği akım hesaplanarak lambanın sağlam mı, patlak mı yoksa bir kısa devre durumu var mı? Bunu tespit etmek için PWM yöntemi kullanılmakta. Tabi bu araç tasarlanırken halojen lambaya göre tasarlandığı için bizler led lamba taktığımızda led lambanın ışık saçması için gereken akım çok daha düşük olduğundan halojen lambaların sönük kaldığı yerde led lambalar ışık vermeye başlıyor. Bunu da sizlere uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Halojen lambamız burada. Herhangi bir ısınma ve ışık göremiyoruz. Fakat ampermetre ile ölçtüğümde ise şu an lambanın 27 mA akım çektiğini, yani sıradan bir mantar ledin çalıştığı anda çektiği akımı çektiğini görüyoruz. Fakat bu akım değeri halojen lamba için o kadar küçük kalıyor ki halojen lamba ışıldamıyor. Bunu Bir led lamba ile değiştirdiğimizde ise bütün sistem aynı ve led lambamızın ışık vermeye başladığını, çektiği akım olarak da 3.7 mA, 4 mA'lik bir akım çektiğini görüyoruz. İşte araçlarımızda da aynen bu durum gerçekleşiyor. UCH ünitesinin lambanın sağlam olup olmadığını anlamak için uyguladığı gerilim, halojen lambayı yakmazken led lambanın yapısı gereği yanmasına sebep oluyor. Az önce de bahsettiğim gibi bu bir sorun değil. Bizlerin aracın tasarım mantığının dışına çıkmasından, altyapıyı manipüle etmemizden kaynaklanan bir durum. Peki bu ledlerin kısık yanmasını nasıl engelleriz? Biraz da bundan bahsedelim. Şöyle ki ledlerin üzerinde dirençler görüyorsunuz. Bu dirençlerle oynayarak lambaların kısık yanmasını engelleyebilirsiniz. Fakat bunun da bir standartı yok. Her ledde durum farklı. Mesela şu elimde gördüğünüz koblet yapısına sahip ledin alt tarafında tasarımcı 1206 kodlu dirençler için yuvalar bırakmış. Yani duruma göre buralara ekstra dirençler lehimleyerek lambanın kısık yanmasını engelleyebilirsiniz. Şu direnci takın sorun kesin çözülür tarzında bir şey söyleyemem. Bunu deneme yanılma yöntemiyle bulmanız gerekiyor. Sistemin çalışma yapısı ve ledlerin kısık yanma sebebi bu arkadaşlar. Tekrar üzerinden geçecek olursak aracımızın UCH ünitesi lambanın sağlam olup olmadığını kontrol etmek için birim zamanda çok hızlı bir şekilde lambaya gerilim uygulayıp lambanın çektiği akımı ölçüyor. Lamba olması gerekenden çok daha fazla akım çekerse veya hiç akım çekmezse sistem lambada bir sorun olduğunu düşünüp o hatta giden gücü tamamen kesiyor. Bu uygulanan gerilimde halojen lambayı yakmazken led lambaların yanmasına sebep oluyor ve bizler lambayı kısık bir şekilde yanar vaziyette görüyoruz. Bu bir sorun değil. Aracın elektronik aksamının çalışma yapısıdır arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kullandığınız lambaların direnç değerleriyle oynamak olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.